Haritanın bir kenarında e, kuzeyi gösteren N işaretinin olması gerekiyor. Bunu da koyulmamış mesela. Onun dışında rakamların üst tarafı her zaman kuzeyi gösterir. Şu mavi çizgiler de kuzeyi gösterir. Ve rakamların üst tarafı kuzeyi gösterir. Yani şurada yazıların üst bölgeleri, tarih, ölçeği, bunların üst bölgeleri her zaman kuzeyi gösterir. Yani gerçek kuzeyi gösterir. Yapmamız gereken kuze-, e, pusulayı bağlarken dikkat etmemiz özelliklerden bir tanesi ilk başlangıç seviyesinde dirseğimizle yerin paralel olması gerekiyor. Yani dirseğimiz doksan derece olması gerekiyor ve yönelirken, e, yapılan hatalardan bir tanesi önümüzde hareket değil, vücudumuzla beraber dönmesi gerekiyor. Eğer bu, bu şekilde yaparsak bu hata. Sabit olmamız gerekiyor. Dirseğimiz doksan derece, vücudumuza yapışık ve yönümüzü çevirirken vücudumuzla beraber kolumuz pusula da önümüzde sabit olacak şekilde yapmamız gerekiyor. Mesela burada bir örnek göstereyim. Ben bağlayayım size. Mesela istikametimiz bu yönde. Pusulanın dip tarafı başta bulunduğumuz bölgeyi, uç tarafı da gideceğimiz istikameti göstermesi gerekiyor. Yani bunu, e, bu şekilde gösterdiğimizde dip tarafı bulunduğumuz bölge, bir numaralı hedefteyiz şu an. Uç tarafı da, yani ileriki tarafı da ikinci hedefi gösteriyor. Gideceğimiz hedefi gösteriyor. Buna şekilde ne yapmamız gerekiyor? Buradaki pusulanın kuzeyi ile haritanın kuzeyini birbirine denk getirene kadar dönmemiz gerekiyor. Yani bu şekilde birbirine denk olduğu zaman, yani istikametimiz bu yönde. Hedefimiz bu istikamet doğrultusunda olduğunu anlıyoruz. Yani eğer bunu böyle yaparsak, bu şekilde çevirirsek sıkıntı yaratır bize. Bu tarafa gitmemiz gerekirken bu tarafa gitmesi. Yani sabit olması gerekiyor. Bunu ben bu şekilde belirledik. Bundan sonraki hedeflerde siz bağlayarak gösterirsiniz. Pusula her zaman sol elinizde olması gerekiyor. Haritayla beraber. Haritayı katlamanızda fayda var. Harita katlamanızda avucunuzun içinde oval şekilde, şekilde kıvırırsanız bu ilerleyen şeylerde açarken size sıkıntı olur. Yani bu haritayı katlarken böyle yapmayın. Yani önünüzdeki iki üç hedefi gör, görmeniz size fayda sağlar. Çünkü her şeyde bir daha haritayı açıp bir daha düzeltmek gere-, gerekecek. Bu size zaman kaybına sebebi, sebep verir. Bu şekilde haritayı katlayacağız. Daha sonra eğer harita büyükse bu şekilde de kıvırabiliriz avucumuzun içinde. Sürekli pusula ve harita sol elimizde olması gerekiyor. Elimizin dirsek doksan derece vücuda yapışık. Yönümüzü belirlerken vücutla pusula aynı istikamette olması gerekiyor. Önemli olan noktalar bunlar. Bu şekilde iki numaralı hedefe gidelim. Ondan sonra siz pusula.